Apartman Altı'nın bir yeni bölümüne daha hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
<laughs> Ne haber?
İyi abi sen?
İyi valla, nasılsın? Şu an çok yeni konuklarımız var.
Kalabalığız.
Evet. Hatta Merabayın TV Apartman Altı Uluslararası International yayınlamaya başladı.
Globale yayıldık.
Evet, Fransa'dan misafirimiz var. Hoş geldiniz.
Hoş geldin abi tekrardan.
İstanbul Küçükçekmece'den geçip Trakya giriyor ama olsun. Küçükçekmece'den misafirimiz var.
Trakya'da değil bu abi. Trakya'yı kesiyor İstanbul. Marmara bölgesinde de Trakya'da değil.
Küçükçekmece Trakya'ya kalmıyor mu ya? Kalıyor mu?
Hı hı.
O zaman siktir et.
Tamam. Bu iyi oldu ya.
<laughs> Evet, bunu bir konuğumuz bize hediye verdi. Buradan da az da olsa hayran kitlemizi sesleniyoruz. Böyle gelirken eli boş gelmeyin. Bak arkadaş zil getirmiş. Artık her bastıkça arkadaş hatırlayacağız.
Doğru. Alayım bunu da.
<laughs> Onu al.
<laughs> Onu alayım mı?
Evet. Malum Furkan'cığım yarın 14 Şubat. Bu 14 Şubat'la ilgili ne düşünüyorsun?
14 Şubat insanların sevgilileriyle birlikte özel günler geçirebildiği, özel dakikalar geçirebildiği güzel bir gün. Bir şansımız vardı sevgilimizle girebilmek gibi. O da son buldu ne yazık ki.
Kahrol düşman. Al sana bomba.
Ya
Sigara attım abi.
evet, şu an nasıl maymuna muz atarlar, bize de sigara atarlar.
Kurumuş boğazım.
Evet Furkan. Abi 14 Şubat gereksiz bir şey ya.
Neden abi?
Abi şimdi manitanla sadece bir gün mü takılacaksın yani, özel bir gün? Her gün özel bir gün yaşayabilirsin yani.
Ya bu olayı şeye mi alacaksın? Bu kapitalizmin işte insanlara hediye dayatması falan fişman.
Yani kısmen öyle ama şimdi yani. Bakıyorsun mesela bir anda işte kar küreleri fiyatlı mesela şu an normal bir günde kar küresi alsan 30 lira, 14 Şubat'ta alsan 100 lira oluyor. İşte gülün fiyatı ben normalde 3 lirayken burada oluyor 8 lira, 10 lira oluyor. Ne bileyim işte iç çamaşırı alsan taban yapıyor falan filan yani. Okey fiyatları biraz artıyor amına koyayım.
En son ne zaman gül aldın?
En son vallahi hiç almamışım.
Resime yılda ben hiç getirmemişim.
<laughs> Çünkü gül 2007'de falan 3 liraydı.
<laughs> Düşün oğlum, demek ki kaç sene geçmiş.
Bayağı geçti, 14 yıl falan geçmiş.
Ben doğru lisedeyken almıştım, öğretmenime gül almıştım.
Tabii o zaman 3 liraydı. Şu an normal günlerde de gülün fiyatı 25 lira falan. Ben düzenli olarak aldığımdan biliyorum.
E tamam pampa o zaman işte normal günde 25 liraysa 14 Şubat'ta 125 lira oluyor yani.
Doğru doğru doğru, artıyor ya, bayağı artıyor.
Yani onun için de işte falan filan. Abi gereksiz ya.
Ya zaten senin için bir önemi yok 14 Şubat'ın. Zaten normal bir gün gibi. Yıllardan beri.
Yani ha 13 Şubat'ta takılmışım, 14 Şubat'ta ben sevgilim zaten benim hep bir uzman olduğu için benim sevgilim.
Doğru.
<laughs> Yani sıkıntı yok.
14 Şubat'ın en meşhur faaliyeti şey sanırım. Fransız öpücüğü.
French kiss.
French kiss evet en meşhuru.
Abi
Yani herkesin yaptığı, sık sık kullandığı gün içinde gün boyunca.
şimdi biz Türk olduğumuz için biz Türk usulü yalap şalap öpüşüyoruz. Bu Fransız öpücüğünü Fransa'dan gelen arkadaşımız mesela bize tarif edebilir. <laughs> Utanma utanma, söyle hadi. Evet.
Ya.
<laughs> Yani ne, yani sadece bizi sana kalkıp da teorik olarak, yani pratik olarak değil, teorik olarak bize bahset Fransız öpücüğünden.
Ya öpücük öpücük de be. Fransız İtalyan olmaz mı?
Yani ne bileyim mesela French kiss bayağı moda.
Bu dilli milli olan French değil mi?
Bunu en iyi Johnny Sins yapıyor kanka.
İzlemedim. Ben daha Geordie'ciyim.
Şu anda genç nesile ithaf ediyor yani.
Tabii tabii tabii.
Bizde, ama Türklerde de mesela Şahin Kağan'ın öyle bir şeyi var.
Benziyor sana.
Bana benziyor mu?
Benziyor.
Şahin Kağan bana benziyor mu abi?
Benzemez kimse sana.
Evet abi.
<laughs> Ya evet abi yani bu.
Sen Faruk Kağan'la mı karıştırdın?
<laughs>
Faruk Kağan biraz düğmeci. <laughs> Hayır. Şahin Kağan'a benzemeyi tercih ederim şahsen.
Gitti.
Kırıldı mı?
Yo.
Ha tamam. Şöyle bir şey. İçinizde hiç French kiss yaşayan var mı?
Nasıl yani?
French kiss tadan.
Senin bu seksi yaklaşımın beni çok şaşırtıyor. French kiss tabii ki de yani bu yapmayan mı var?
Anlat o zaman oğlum bize French kiss.
Abi yani işin piri memleketten adam getirdik sorduk. Adam dedi ki öpücük öpücüktür yani bunun globali, İtalyanı, Türk'ü, Fransızı yoktur.
Senin var mı bebiş bununla ilgili?
Yani tam olarak açıklamasını bilmiyorum ama bence hayatında herkes yapmıştır. Anlamını bilmeden yapmıştır hatta.
Ya şey işte neştersiz bademcik ameliyatı.
<laughs>
Sen yapmadın değil mi hiç French kiss?
Yapmaya çalıştım da.
Ama bunu gördükten sonra karşı taraf kabul etmedin mi?
Yok. Yapmaya çalıştım ama erdiremedim. Tam yani şurada kalıyor benimkisi.
Tamam.
Tam mevzuya giremiyorsun işte.
Ya bilmiyorum bu kısımla alakalı açar izleriz birazdan nasıl bir şeymiş.
Bu sizin tarif ettiğiniz French değil be, bu başka bir şey.
Bu <laughs> evet bu çok bambaşka bir durum.
Hayır şöyle bir şey bak şimdi. <laughs> Yani
<laughs> O kadar da değil. <laughs> Böyle durayım ben.
ya Furkan ya koy bana bir kere bir şey olmaz, gel buraya.
<laughs> Hayır abi ne yapıyorsun?
Vallahi gel.
<laughs> Benim bir çevrem var, bir adım var.
Oğlum bak. Bak. Aşk mı, sevgi mi, tutku mu? Oh.
Hepsi aynı şey değil mi ya? Yani <clears throat> aşk adı altında sevgiyle tutku birleşince zaten aşka dönüşen şey değil mi?
Yo.
Peki.
<laughs> Bu kadar mı?
<laughs> Peki yani.
Aşk mı, sevgi mi, tutku mu?
Tutku bence. Yani aşk adı altında tutku olabilir ama sevgi yok. Bence aşk acı veren bir şey çünkü sevgi acı vermez.
Bu seçenekli bir soru muydu?
Evet.
Yani sen nasıl algıladın bilmiyoruz ama yani seçenekli bir soruydu.
<laughs>
Aşk mı, sevgi mi, tutku mu?
Üç seçenek var. A, B, C.
D hiç mi?
De evet, de hiçbiri.
Tutku dedin. Açıklamasını yaptın, eyvallah. Sen sarı
Bence de tutku abi.
Senin tutkudan kastın ne olduğunu biliyoruz.
Sarı tutku. <laughs>
<laughs>
Kız sarılı titrettin beni, titrettin.
Abi o kadına da yani verilen para yazık be kardeşim.
Evet ya, geçen akşam iyi sohbeti döndü kadının.
Yani. Dün akşam da galiba.
Dün akşam da evet.
Kurumuş boğazım. Tutku dedin. Peki niye tutku Keremciğim?
Neden tutku abi? Şimdi şöyle bir şey var. Aşk gelip geçicidir. Sevgi de öyle hemen hemen. Tutku ama sen bir işe tutkunu verdiğin zaman o tutku geçmeyecek gibi bir şey yani. Mesela siz bu işe başladınız. Siz bu tutkuyu geçirebilir misiniz zamanla?
Biz çok tutkuluyduk bu işe başlarken. <laughs>
Ama çok mal şu an var. Kerem öpesim geldi. Bence bir alkış hak etti Kerem. Ergen.
Evet abi.
Bu bağımsız bizden.
Tamam çocuk ama evet dedi.
Aşk mı? Tutku mu? Sevgi mi?
Abi ben partnerinin söylediklerine katılıyorum. Yani hepsi aynı şey oluyor. Ama doğru kişiyle tanıştığın zaman aynı şey oluyor. Neden? Mesela sen birini sevdin.
Hı.
Aşık oldun.
Hı.
Hayatını birlikte geçirmek istiyorsun. Daha sonra ileri safhaları tutkuya dönüşüyor ya. Onsuz yapamıyorsun. Böyle ihtiyaç duyuyorsun artık. Hayatının her anını kaplamasını istiyorsun. Kısacası aynı şey olmuyor mu? Ben mi yanlış söylüyorum?
Doğru. Ben direkt onaylıyorum.
Ben de aradım.
Yani.
Vallahi hiç düşünmedim yani.
<laughs> Hiç düşünmedim ki ama.
Sırf kadınlar erkekler örnek vermem. Atıyorum mesela tutkun, ay tutkun diyorum. Tuttuğun takım da bir tutkudur mesela, anlatabildim mi? O zaman alkışlarınızla arkadaşlar Furkan'ın şapkasını çıkarmasını istiyorum. Çıkardın mı?
Çıkardım. Şapka fiyatları da çok artmış bu arada.
Şak diye koy. Şak diye koy.
Yine milyonlarca takipçimiz <laughs> arasından gelen sorulardan.
<laughs>
İlk bu soruyu okuduğumda dedim ki bu ne? Bunun açıklaması ne? Şansa soru bana geldi. En son ne zaman yaptın?
Neyi?
Evet, ben de ilk bunu sordum ne diye. Soru sadece bu kadar.
En son ne zaman ne yaptın?
En son ne zaman ne yaptım değil soru. En son ne zaman yaptın soru.
Ne zaman yaptın?
Neyi ama işte.
Şöyle bir şey yapalım o zaman.
Artık düşme be.
En son yaptığımız bir şeyi direkt değil de üstü kapalı spoiler vererek anlatalım.
Soyunmalı.
Evet.
<laughs> Çıplaklık olan, ıslak.
Hı hı.
Duş işte yani.
Tamam.
Kerem.
<laughs> Soyunmalı. <laughs> Islak.
<laughs>
Kuru kuru. Yalnız başına.
Oğlum en son ne yaptın lan?
Abi ne bileyim en son zeytinyağı işte. <laughs> Başka.
<laughs> Bunun gerçek olduğunu biliyordum. En son ne zaman yaptın yani? Sor. Sen en son ne zaman yaptın?
En son ne zaman yaptın?
Sen en son ne zaman yaptın?
Abi sen ne yapıyorsun?
Bırak millete sallamayı.
Ben mi?
Evet.
3 saat önce yaptım.
Tamam yani ne diye sormayacağım. Çünkü içerikte böyle bir şey yok.
Sıkıntı yok. Başar.
Aynı soru mu abi?
Tabii en son ne zaman yaptın yani? İçerik bu.
Abi en son yani 60 saniye önce saatime baktım.
Mantıklı.
Tamam ben bir şey diyemem.
Belki.
5 saat önce yaptım.
Çok hızlısın belki.
Kimin yeğeni be?
<laughs>
<laughs> Ataberk sen...
10 dakika önce kumarda para kaybettim.
3 dakika önce toz oldum.
Ay görüyor musun ne güzel bir program sunuyoruz. Kumarcılar burada.
Çok iyi, harika.
Götüne şey sokanlar burada. Herkes burada amına koyayım. En son ne zaman yaptın?
Sabah 8'de.
Sabah. Kapatıyorum. Çekiyorum.
İyice de uyandın gibiyim ben. Çek bakalım abi.
Rüyasında bile görmedi.
Uyumadık.
<laughs> Ya tamam çek Allah aşkına çek şunu.
Çekiyorum.
Ya hepsine dokunma bari tükürüp be. Ben de çekeceğim daha. Covid tedbirleri altında kanalımız.
Aa. En utandığınız an nedir?
<clears throat>
Furki.
Yok ya benim utanmazın tekiyim ben.
Doğru yani 5 karış bey var sende.
Ya hiç affetmem yani. Niye utanayım ki? Yapmışım yani artık. <laughs> Artık yapmışım. Nesine utanayım?
Hayır yani mesela şöyle bir şey, mesela bir pot kırmışındır utanmışsın.
Utanmam.
Utanmazsın yani.
Hiç umurumda olmaz.
Be.
Pot kırdıysam kırmışımdır. Yapmasaymış.
Adamsın lan.
Yalan yanlış konuşmam. Bas abi.
Basayım mı sana?
Bas abi. Ya basta dedik. Bunu montajdan bu kısmı sana kısmını atın buradan.
En utandığın an.
Dudağımda kırmızı ruj varken biriyle öpüştüğümde ailelerimizin olduğu ortama girdim.
Bunu hatırlıyorum ben. Daha önce şey yapmıştım. Duymuştum, yok duymuştum.
Konuşmuştunuz.
Güzeldi ama.
Kağıtta nereye atıyor?
Ben de mi abi?
Evet.
<laughs> Zeytinyağı
Oraya geçtik ya. <laughs> İşte ilkokulda altıma kaçırmıştım. Yani utandığım anlardan biriydi yani.
Yaklaşık 2 sene önce falan.
En utandığım bu mudur?
Evet.
<laughs>
Yani başka ne yapmış olabilirim aklıma gelmiyor yani. Şu an o geldi. Onu söyledim.
Yani baktığında zaten.
O zaman sana da basıyorum.
Bas abi.
Ergen.
Abi benim en utandığım anı zaten ilk dinleyici olarak sen biliyorsun.
Oğlum bak yanlış anlayacak.
Ya hayır hayır yani ilk elden biliyorsun demedim. Partnerimle hani bir şeyler izlemek için bir tepeye çıkıp hiçbir şey yapamadığımız an benim en utandığım andı.
O zaman sana basayım. Basayım mı sana da?
Bir dakika ya, basma, partnerinle bir şeyler izlemek için tepeye çıkmak ne ya?
Onu kamera arkasından anlatabilirsin gibi geliyor.
Olayı anlatayım mı?
<laughs> Tamam. Ha, burada anlatırsan çünkü en utandığım bu an olacak.
Kamera arkası anlat. Anlatıyorum.
<laughs>
Şöyle bir şey. Arkadaşımız o zaman 16 yaşında. Beraber kampa gitmişiz. Adı eğitim kampı. Tabi orada bir etkileşim yaşamış. Ablamız da benden de büyük.
Dişinin ismini verme.
Yok benimle eşit o zamanlar. Demiş ki gel bir sene şeye çıkalım. Kaleye çıkalım. Tepede bir kale var.
Evet.
Çıkıyorlar.
Evet.
Sohbet, muhabbet falan filan. Tabi o zaman daha bu daha da ergen. <laughs> Telefon al götürüyor. Daha <laughs> atlılar geliyor bak.
<laughs> Harbi kale male var, atlı var, ergen var, tamam olay.
Ondan sonra
Bu şarkıyı istesen montajda veremezdin.
Amerikan filmi senaryosu gibi amına koyayım.
o neyse <laughs> arkadaşı yani partneri işte zaten hava sıcak tişörtü çıkartıyor falan. <laughs> Şort da çıkartıyor. Hani hava sıcak dağda kimse yok.
Tamam.
<laughs> Bu da bakıyor biraz daha <laughs>
Çocuk fenalaştı, kıpkırmızı oldu.
<laughs> biraz daha ön doğru kaçıyor tamam mı arkadaş?
Tamam.
Sonra işte şeyi çıkarttırıyor falan işte.
Ya sadede gel be adam artık.
Neyse partner Üryan bu Grand Tuvalet. Aha demiş bak demiş ne güzel güneş doğuyor. Güneşin doğuşunu izleyip kaçmış gelmiş kampa.
Güzel hikaye.
Güzel.
Kaç kere yanında çıplak bir hanımefendiyle güneşin doğuşunu izledin?
Alfa mısın bir adam?
İzleyen fırsat kalmaz ki.
Ama bak adam bunu yaşamış yani. Diğerini hepsi yapıyor zaten.
Peki sor şimdiki aklım olsun.
Utanma, ben arkandayım. Gurur duyulacak bir şey bu.
Şimdiki aklım olsun ne yaparmış sor bakayım.
Onu sonra yayından sonra konuşuruz.
Tamam o zaman basıyorum sana da.
Bas abi.
Alkollü olduğum gecelerin sabahına uyandığımda ne yaptığımı düşününce kendimden çok utanıyorum.
Ben senden utandım bir gece. Anlatmak istemiyorum. Sana da basacağım.
Bas.
Aklıma geldi bak yine o görüntü.
Bas hadi.
Solucan gibiydi. Ataberk.
Yazlıktayken bir tane kızdan hoşlanıyordum.
Evet.
Bisikletle giderken ona bakarken bisikletle takla attım. <laughs> Sonra kız da geldi, iyi misin dedi bana. Ben de orada çok utanmıştım zaten. Yine kıpkırmızı olmuştum.
Sana
<laughs>
Şu an kimden utandın oğlum?
<laughs> kıpkırmızı oldu pezevenk.
Bilmiyorum şu an.
Basayım mı?
Bas.
Mösyö utandığın bir an var mı?
Vallahi hiçbir şey gelmiyor ki aklıma.
Kaybedecek hiçbir şeyin yok abi.
Zaten ses var, görüntü yok, sıkıntı yok.
Yok vallahi bir şey gelmiyor.
O zaman sana da ufak basacağız.
Böyle özelliği var mı ya bunun?
<laughs> Tabii canım.
İyiymiş.
Sen anlatmıştın değil mi utandın bir anda?
Benim yok abi utandığım yani. Ben utanmıyorum hiçbir şeyden.
Aa dur sen yüzsüz, arsız, şerefsizdin.
Yani utanılacak adı altında mı onu bile bilmiyorum.
Evet.
<clears throat> Evli değilsin değil mi abi sen?
Ne bileyim.
Yapma be. <laughs> Bu soru senin dışında.
<laughs> Yok.
<laughs> Hiç aldattın mı? <laughs> Hiç aldattın mı? Soru bu, ne bakıyorsun? <laughs> Bak yalan söylemiyorum ben.
Asla. Ben yok.
Vallahi soru bu.
Ben hayatımda olan kadınlara karşı her zaman sadık bir köpek gibiyimdir.
Hav.
Hırr.
<laughs> Güzel.
Bende hal yok, bende hırr var. O zaman basıyorum kendime.
Bas bas.
Sen.
Ya ben herkesi aldatmadım diyorum ya.
Sana basıyorum. Sana bastım.
Ben hiç aldatmadım diyorum.
Basayım mı?
Bas bas.
Bastım.
Bas abi.
Aldattın mı?
Hayır.
Basmıyorum o zaman sen.
Abi bana yarım bas.
Nasıl düşündün ama faaliyete mi geçiremedin?
Ya ben
Güneşin doğuşunu seyrettim.
<laughs> Doğru, sayılmaz.
ya abi anlatayım. Şöyle oldu. Kız üzülmesin diye kıza işte ayrılalım demeyeyim diye aldatmışım gibi gösterdim ama aynı çapta aldatmışım da olabilir.
He.
Abi kız beni herkese karşı kötüledi lan.
Abiyle başlayıp lanla bitirmesi beni şok etti ha.
Yani biraz daha konuşup seni tamına koyayım.
<laughs> Amına kodumun çocuğu.
<laughs> Yolunu yordamı sikeyim. Bastım. Sen tam basıyorsun Başar. Kaldırabilecek misin?
Kaldırırım abi.
Aldatmadım ama son ilişkimi aldattım diye bitti.
Ama niye?
Ya niye herkes illegal aldatmalar yapmış ama aldatmamış? Bunun adı abi aldatıp aldatmadım demek. Bak ben aldatmadım dedim. <laughs>
Ya aldatmadım da öyle lanse edildi diyelim.
Bir tane kondurayım o zaman sana da. Ataberk sen.
Ben de aldattım abi. Ben de aldattım. Ben de aldattım çünkü.
Alfa.
Bana sorma. Dul bir abin olmasını istemezsin.
<laughs> Kapat. Amına koyayım. Burada mı?
Sünnet gerekli mi? Evet. <laughs> Sünnet gerekli mi? Tercih size bırakılsa olur muydunuz? Varsa bir çük anısı alırız.
Alabilir miyim şunu? Hazır Furkan'ın içine uygun. Maviş maviş.
Yüksek yüksek tepelere.
Olmaya denince.
O kadar olaydım o zaman.
Oldu bitti maşallah. Nazar değmez inşallah. Yumurtanın sarısı gitti Furkan'ın yarısı. Yumurtanın sarısı.
Bir yarımda kesmediler. O kadar da şey yapma.
Abi sünnet oldum. <laughs>
Nasıl oldu abi?
Kendi isteğinle mi oldu?
Evet, Orman Bakanlığı geldi. Elektrikli testereyle girdiler.
Hani
Kendi isteğimle olmadım zaten. Biliyorsunuz herkesin paldır küldür mecburiyet diyerek kesiyorlar. Ha, gerekli midir? Bilmiyorum. Hiç araştırma da yapmadım.
Tıbbi açıdan evet.
Dini olarak da evet.
E ne kaldı o zaman başka?
peki tercih hakkı sana bırakılsa?
Olurdum herhalde.
Peki.
Ya şimdi olmamış olduğum dönemi hatırlamadığım için olup olmadığımın arasındaki farkı bilmediğimden ve şu anda da durumdan memnun olduğumdan olurdum herhalde.
Ben hatırlıyorum biliyor musun?
17 yaşında olunca sünneti tabii unutmam biraz zor olmuştur.
Yok ya 17 değil 13.
Yani <laughs>
Yok 10 yaşındaydım.
biraz daha zorlasak 5'e falan düşeceğim.
Yok yok 10'dum 10'dum. Ben biraz geç oldum. 10'dum 10'dum geç oldum.
Rahimdeyken sünnet olmuş amına.
Peki bir çük anın var mı?
Çük hanım mı?
Çük. Çükle ilgili bir anın var mı?
Var tabii ki de. Yani nasıl kolumla bacağımla anım varsa onunla da var.
Nedir mesela?
İşte bir gün yolda yürüyorum falan. Rüzgar var. Bir esti kalktı. <laughs> Aha dedim nasıl ya falan. Abi ne bileyim şimdi ne anlatayım sana burada çükümle alakalı anları.
O zaman sana basayım.
<laughs> Bas artık bir tane daha bas. Teşekkür. İki kere basmam ketti.
Seni geçtim zaten. <laughs>
Kadınlar da sünnet olabiliyor bu arada.
Evet. Şeyde çok meşhur galiba o Pakistan'da mıydı ne?
Hı hı.
Mısır'da.
Hatta zorunlu tutuluyor.
Evet.
Evet.
Ama ya o da tabii kadının sünnet olması iyi bir şey değil aslında.
Bir dakika benim ilgimi çekti. Nasıl oluyor ki?
Senin bu yaşta her şeyin çekmesi normaldir.
Ya şimdi uygulamalı mı anlatacağız? Uğraştırma bizi geç be. <laughs>
Kaldır bakayım sağ elini.
Kim?
Normaldir ilgini çekmesi. Evet sarı.
Abi az önce açıkladık tıbben ve dinen de gerekli olduğuna göre yani olmamız gerekli.
Oğlum bana şu anki kafanla cevap verme. Top. O zamanki kafanla ver cevap.
Abi o zamanki kızan zorla masaya yatırdılar, yaptılar, yapacak bir şeyim yoktu, hayır da diyemedim.
Doğru.
Yat ulan masaya. <laughs>
Uzunköprü'nün yarısını zaten Bekir kesti. Sünnetçi Bekir.
Aa, Sünnetçi Osman da kesti. Gerçi Sünnetçi Osman yamuk kesmiş biraz.
Uzunköprü'nün yarısı sağa işer zaten. Hep parçalarda şey oluyor.
Ve sen deseler ki oğlum işte senin pipinden fazlalığı alacağız, keseceğiz. Hani tercih nedir diye sorsalardı.
Göz hakkı nedir? <laughs>
Çok iyi.
Göz hakkı diye pipinin bir kısmını feda edeceksin yani.
Çocuk da edecek.
O zaman sana çok içine gelirsen iyi basacağım.
İyi basma abi.
Ergenus.
Abi şöyle yani tıbbi açıdan gerekli. Ben sünnet oldum.
<laughs> Hadi ya.
Oğlum kimse böyle bir haftalamada bulunmadı ki sana.
Ben inanmadım. Göster lan. Gel buraya şak diye bu kameraya göster. İnanmıyoruz.
Böyle bırakma böyle.
<laughs> İnanmazsa inanma abi.
Böyle masanın üstüne.
Yani
Şöyle.
Yok lan yok, şaka oğlum, göstermek zorunda değilsin. <laughs> Çocuk bayağı ciddi aldı. Program böyle aslında. <laughs>
Basıyorum onu da.
Özgür hadi.
Hem de körpe bu. Daha sağlam basacağım.
ben bir de sağa işememek için hastanede sünnet oldum. Sola işiyorum.
Ortası yok bunun.
Tamam artık bu adam.
Evet belki.
Ya ben kendi isteğimle de sünnet olurdum. Neden olurdum? Tıbbi açıdan sağlık. Dine pek şey düşkünlüğüm yok da.
Şimdi güneşin orada şimşek düşecek başımıza. Ondan tek başımıza gelecek amına koyayım.
Ya elhamdülillah Müslümanız da pek bir düşkünlüğüm yok yani.
Ya nasıl? Abi elhamdülillah Müslümanız da yani. Ya.
Hep ayaklarda. Hep rüzgar.
<laughs>
Ben tek karşı değilim, hepsi aynı.
Doğru.
Basıyorum sana da.
Bas. Yalnız bana.
Ataberk.
Ben olmazdım abi.
Niye şimdi çocuğa öyle pırt pırt yaptın?
Yok.
<laughs> Çocuk ya olmaz mı dedi.
Niye?
Çok acı çekmiştim o zamanlar.
Ha.
Acı çekmeyi de seven bir insan değilim yani.
Ama ne demiş şair? Acı çekmek özgürlükse özgürüz hepimiz de. Buradan selam.
Ahmet Kaya lan o ne şairi? Kıçından uydurma şarkıları burada şair diye sokma bize.
Yusuf Oyalı'nın şiiri değil miydi o?
Bilmiyorum.
Neyse ikisine selam olsun, rahmet olsun. Sana da basıyorum Ataberk.
<laughs> Şey. Bunun hiç yasak aşk yaşadınız mıdaki yasak aşk ne? Kalkıp Behlül gibi yengen atlamak falan mı?
Hepsi yani. Hani toplumun desteklemediği her türlü aşk.
Toplumun desteklemediği milyon tane aşk var. Sen de sokakta öpüşemezsin bile. Sen ona baktın mı herkes yaşadı.
Hı.
Buna bir skala, buna bir çizgi koyalım.
Doğru. Ya atıyorum mesela üst kat komşuna takıldım mı?
Allah belanı vermesin be adam be. Takılma zaten bir zahmet.
Yani atıyorum mesela üçüncü kuşak akrabanla takıldım mı?
Abi bunlar zaten olmaması gereken şeyler.
Ne bileyim evliyken bekara takıldım ya da bekarken evli birisine takıldım mı?
He aynen mesela bak yasak aşk odur değil mi? İlişkisi olan biriyle görüşmek tamam.
Evet, evet, evet.
Hayır. Of yalan söyledim evet ya. Ama hayır olarak hayır kısmını paylaşın.
Evet dedi.
<laughs> Bas abi.
Evet dedi. Basıyoruz değil mi Furkan'a? Oğlum niye basıyoruz demiyorsunuz, böyle kafa sallıyorsunuz?
Basıyoruz.
Bastım.
Bak bunu harbi...
<laughs>
Bunu harbi sikeceğim. Yavşakta vardı. Bana basma kısmında vardı.
Ya kendi kendine ne güzel şey koymuştun, sansür koymuştun.
<laughs> Tutamadım kendimi yanında.
Niye bozdun? <laughs>
Sen tıcık.
Evet. Açıklamasını yapıyor muyum?
Açıklama yapacaksan yap.
Yapma. Yapma, yükseliriz. Basıyoruz.
Tamam. <laughs>
Sen niye insanların önüne geçiyorsun ya?
Burası itiraf köşesi değil. Furkan Bey. Ben konuklarımı zorlamam.
Senin her yerin sim olmuş. <laughs> O çok kadar farklı geliyorsun ki gözüme.
Ben damat tarafının kız kardeşiyim.
Parladım artı 9 dolunayım benim.
Ergen.
Efendim abi.
Ergen sen hiç ilişki yaşadın mı?
Yani aşk hayır.
Yasağını yaşadın mı?
Hayır.
Tamam.
Aşk
Basmıyorum lan sana. BDC.
En büyük hayalim. Ama yaşayamadım da.
kurumuşum abi.
Öğreteceğim lan sana her şeyi, öğreteceğim.
<laughs>
Sarı Kerem.
Yaşamadım abi yani. Kim yaşamıştır?
Ben yaşadım.
Ben de.
Ben de.
O zaman hep bu basış hepimize gelsin.
Bas, hepimize bas bu sefer.
3 kere bas abi.
Evet. Size son sorumuzu soruyoruz. Kapanış sorumuzu soruyoruz arkadaşlar.
Soru bitti mi?
Apartman altında ne yapmak istersin?
Hmm.
Cankuş.
Rakı içmek.
Mantıklı aslında apartmana şöyle bir rakıma sokmuş bir apartmanın gölgesinde.
Var çanta.
<laughs> Abi bu böyle.
Hayır bu zaten plan teklifiymiş ki. <laughs>
<laughs> Tamam şu set bitsin, çekim bitsin, ben onu içeceğiz, tamam mı? Basıyorum o zaman.
Bas.
Sarı renk.
Apartman altında eşimin denizin ortasında doğurmasını isterdim.
Basıyorum.
Dünya vatandaşı olacak baba, daha ne?
Doğru. Zaten apartman altını Çanakkale'ye falan taşıyacağız şimdi.
Oğlum.
Apartman altı çocuğu oluyor.
Seninkisi bir katıksız piç olur yani bir de. Yani ne? Basıyorum.
Bas abi bas. Ya şuna bir kere ben basabilir miyim? Çek artık ya.
Bas, bas. Sen ne yapmak istersin?
<laughs> Şuna basmak. <laughs>
<laughs> Apartmanı ne yapmak isterdin?
Bu çok iyi. Şuna basmak istiyorum gerçekten.
Bas bakayım bir daha. Tamam.
Bir daha da benim için bas.
Bir turda benim için var.
Sana tam basamadım.
Ona iyi bas bak. Buna çok iyi basman lazım. Evet.
Evet.
Sevgili izleyiciler. Hepinizin ayaklarına, emeklerine sağlık. Bir bölümümüz daha son bulmuştur. Hepinizi çok seviyoruz. Videoya like atıp yorum yapmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.